Bu etkinliğimizde bize verilen tam sayılı kesirlere bakarak kaç misafir geleceğini anlayacağız. Peki bunların tam sayılı kesir olduğunu nereden anladım? Şekle baktığımda en baştaki pastaların dilimlenmemiş olduğunu gördüm. Yani bu pastalar Eren'in hikayesinde anlatıldığı gibi misafirlerin çok geleceği düşünülerek pastaneye sipariş verilmiş ve hepsi birden gelmiş, teker teker alınmamış. Evet, şimdi bu öncelikle bu pastaların tam sayı olarak nasıl ifade edildiğini yazalım. Daha sonra da gelecek misafirleri hesaplayalım. Burada gördüğümüz gibi 3 pasta var. Bu 3 pastadan 2 tanesi tam olarak bitmiş. Onun için 2 tam şeklinde yazdım. Üçüncü pasta, evet, 4 parçaya bölünmüş. Bundan sadece bir tanesi yenilmiş. Evet, üçüncü pasta 4 parçaya bölünmüş dediğim için diğerlerinin de 4 parçaya bölünmediğini düşünmeyin sakın. Diğerleri de 4 parçaya bölündü. Üçüncü pasta da 4 parçaya bölündü. Diğerlerinin hepsi tüketildi. Üçüncü pastanın sadece bir dilimi tüketildi. Evet, demek ki bu şekilde gösterilen tam sayılı kesir 2 tam 4'te 1 kesriymiş. Evet, şimdi bu pastaların alındığı sırada kaç misafir gelmiş ona bakalım. Pastalarımız görüldüğü gibi 4 parçaya bölünmüş. Bu da, bu da, bu da. 4 parçaya bölünmüş, 4'ü de yenmiş. 4 parçaya bölünmüş, 4'ü de yenmiş. 4 parçaya bölünmüş, 1'i yenmiş. Toplamda kaç tane yenmiş sayalım. 4, 4 daha 8, 1 daha 9. Demek ki diyoruz ki 9 misafir gelmiş. Evet, diğer soruya bakalım. Öncelikle bunu yine tam sayılı kesir olarak ifade edelim. 1, 2, 3, 4, 5 pasta alınmış. Bunlardan 4 tanesi tam olarak tüketilmiş. 5. pasta 1, 2, 3, 4, 5, 6 dilimden 1, 2, 3, 4 tanesi tüketilmiş. Evet, 5 pastadan 4'ü tam olarak tüketilmiş. Tabii ki son pasta 6 dilime bölünmüş. Onu gördük. O zaman diğerlerinin de 6 dilime bölündüğünü düşünüyoruz. Evet, kesirlerde bir pasta kaça bölünmüşse bütün pastalar aynı parçaya bölünüyor. Evet, şimdi bunu 6 dilim, bu 6 dilim, bu 6 dilim, bu 6 dilim hepsi tüketildi. Kaç tane 6 var? 4 tane 6 dilim tüketilmiş. 4 kere 6, 24 dilim tüketilmiş burada. Buradan kaç dilim tüketilmiş? 24'tü buraya kadar. 25, 26, 27, 28 dilim pasta yenilmiş. Dolayısıyla da 28 misafir gelmiş diyebiliriz.
Evet, buradaki tam sayılı kesre bir bakalım. 2 pasta alınmış, bir tanesi tam olarak tüketilmiş. Pastalar kaç parçaya bölünmüş? 3 parçaya bölünmüş ve son pastadan 2 dilim yenmiş. Evet, 3 dilime bölündüğü için bunun da 3 dilime bölündüğünü düşünüyoruz. Ve 3 dilimin 3'ü de bitmiş. Buradan da bir dilim burada, bir dilim burada, 2 dilim bitmiş. Dolayısıyla 3 dilim buradan, 2 dilim buradan, 5 dilim yenilmiş. Yani 5 misafir gelmiş diyebiliriz. Evet, bu örneğimizde de 4 pasta alınmış. 3 tanesi tam olarak bitmiş. 3 tam yazıyorum. Pastalarımız kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölünmüş. Peki bunlardan kaç tanesi yenilmiş? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi yenilmiş. Tam sayımız 3 tam 8'de 5 kesriymiş. Bu kesir. Peki kaç misafir yemiş bunu, ona bakalım. Pastalarımız 8 parçaya bölündüğüne göre bunun hepsi bitmiş 8 dilimin. Bu 8 dilimin hepsi bitmiş. Bu 8 dilimin de hepsi bitmiş. Dolayısıyla 3 kere 8 24 kişi bu pastaları yiyip bitirmiş. 24 kişiden sonra bu pastadan da 25, 26, 27, 28, 29 kişi toplamda yemişler pastamızı. Yani 29 misafir gelmiş diyebiliriz. Evet, bu örneğimize de bakalım. 2 tam pasta bitmiş. Üçüncü pastadan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dilimden 3'ü bitmiş. 2 tam 7'de 3 tam sayılı kesrini ifade ediyor bu görüntü. Peki kaç misafir gelmiş? Bu pasta 7 parçaya bölündüğüne göre bunlar da 7 parçaya bölünmüş demektir. 7, 7, 14, 15, 16, 17 dilim yenmiş. Dolayısıyla 17 misafir geldiğini düşünebiliriz. Evet, bu örneğimize de bakalım. Burada epey bir misafir gelmiş gözüküyor. Evet, öncelikle bir tam sayı olarak ifade edelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane tam pasta bitmiş. Son pastada 1, 2, 3, 4, 5, 6 dilime ayrılmış. Bundan 2 dilimi bitmiş. Evet, ben pastaların kaç parçaya bölündüğünü bu en sondaki pastadan anlıyorum. O zaman diyorum ki bu da 6 dilim, bu da 6 dilim, bu da 6 dilim, bu da 6 dilim, bu da 6 dilim yenmiş, dilimlenmiş, yenmiş ve bitmiş. Peki kaç tane dilim yenmiş? 1, 2, 3, 4, 5 tane pastadan her biri 6 dilim, 5 kere 6, 30 dilim buradan yenmiş. 31, 32 dilim yenmiş toplamda. O zaman diyebilirim ki 32 misafir gelmiş, yemiş pastaları diyoruz.